Elbette, konuyu daha geniş bir çerçevede ele alın. Kadim Devlerin Sırları, Dev İnsan İskeletlerinin Gizemli İzleri. Dünya üzerindeki en kadim mitolojilerden, arkeolojik kazı iddialarına ve modern komplo teorilerine kadar dev insanlara dair izler, insanlığın hayal gücünü yüzyıllardır süsleyen bir konu olmuştur. Efsanelerden gerçeğe doğru uzanan bu gizemli yolculuk, hem bilimsel hem de spiritüel pek çok soruyu gündeme getirir. Devlerin gerçekten var olup olmadığı sorusu, yalnızca geçmişin sırlarını değil, insanlığın kendi kökenleri hakkındaki algılarını da sorgulatır. Kültürlerde devler, mitolojiler ve kutsal metinler. Dünyanın dört bir yanındaki kültürel miraslar, devlerle ilgili benzer anlatılar içerir. Bu anlatılar ortak bir kökeni mi işaret eder, yoksa her toplumun kolektif bilinçaltında yer alan bir sembol müdür? Antik Yunan, Titanlar ve devler, Yunan mitolojisinde güçlü ve ilahi varlıklar olarak tanımlanır. Titanların Zeus tarafından alt edilmesi, kaostan düzene geçişin bir simgesi olarak görülür. Norse mitolojisi, Jötnarlar, buz devleri, tanrılarla sürekli bir mücadele halindedir. Bu devler hem yaratılışı hem de Ragnarök, dünyanın sonu, kehanetini şekillendiren önemli figürlerdir. Sümer ve Yahudi metinleri. Eski Sümer ve İbrani metinlerinde geçen Nefilim, Tanrı oğulları ve insan kızlarının birlikteliğinden doğan devasa varlıklar olarak tasvir edilir. Kutsal kitaplarda onların gücü ve yıkıcılığına dair hikayeler yer alır. Bu mitlerin ortak bir kökeni olabilir mi? Devler, eski toplumların doğa güçlerini veya bilinmeyen tehditleri kişiselleştirme şekli olarak mı doğdu? Yoksa bu anlatılar gerçek bir geçmişin mitolojik yankıları mı? Arkeolojik iddialar. Dev iskeletlerin gizemi. Dev insan iskeletleri bulunduğuna dair raporlar tarih boyunca tartışma konusu olmuştur. Özellikle 19. ve 20. yüzyılda bu tür buluntulara dair çok sayıda iddia ortaya atılmıştır. Amerika'daki iddialar. Amerika Birleşik Devletleri'nde, özellikle Kuzeydoğu ve Orta Batı eyaletlerinde dev insan iskeletlerinin bulunduğu iddia edilmiştir. Bu iskeletlerin bazıları 3 ila 5 metre uzunluğunda olduğu öne sürülmüştür. Ancak çoğu durumda bu iddialar sahtecilik veya yanlış yorumlama olarak nitelendirilmiştir. Avrupa ve Asya, İngiltere, Hindistan ve Pakistan gibi bölgelerde de devasa boyutlara sahip kemikler bulunmuştur. Ancak bu bulgular genellikle fil, mamut ya da başka hayvanlara ait olduğu gerekçesiyle reddedilmiştir.
Sahtecilik ve komplo teorileri. Dev iskeletlerle ilgili birçok iddianın sahte olduğu ortaya çıkmıştır. Ancak bu durum bazı insanların devlerin varlığına dair inançlarını pekiştirmiştir. Komplo teorisyenleri bu tür buluntuların kasıtlı olarak gizlendiğini iddia eder. Smithsonian iddiaları. 1900'lerin başlarında Smithsonian Enstitüsü'nün dev iskeletlerin keşfini gizlemek için bunları yok ettiği öne sürülmüştür. Bu iddiaların herhangi bir kanıtı olmamasına rağmen hala popüler bir komplo teorisi olarak karşımıza çıkar. Medya manipülasyonu. Özellikle internet çağında dev insan iskeletlerine dair fotoğraflar dijital manipülasyon teknikleriyle oluşturulmuştur. Bu tür içerikler sansasyon yaratmak için sıklıkla paylaşılır. 4. Bilimsel yaklaşım. Devlerin biyolojik olasılıkları. Dev boyutlardaki insan iskeletleri gerçeği yansıtıyor olabilir mi? Modern bilim bu tür olasılıkları çeşitli yönlerden inceler. Gigantizm ve akromegali. Bu tür nadir görülen tıbbi durumlar bir insanın normalden çok daha uzun olmasına neden olabilir. Ancak bu rahatsızlıklar iskelet yapısında ciddi deformasyonlara yol açtığı için devasa bir boyutun sürdürülebilirliği zordur. Fizyolojik engeller. İnsan iskelet sistemi ve kas yapısı belirli bir ağırlık sınırını taşıyabilecek şekilde evrimleşmiştir. Devasa boyutlarda bu sınırın aşılması iskelet ve organ sistemleri için yıkıcı olabilir. Alternatif teoriler ve popüler kültür. Devlerin varlığına dair bazı teoriler geleneksel bilimsel yaklaşımların ötesine geçer. Uzaylı teorileri. Bazı araştırmacılar, devlerin antik astronotlar veya dünya dışı varlıklarla bağlantılı olabileceğini iddia eder. Bu görüş eski uygarlıkların anıtlarındaki devasa yapılar ve figürlerle ilişkilendirilir. Spiritüel ve metafiziksel yorumlar. Devler, bazı spiritüel geleneklerde insanlığın ilahi ya da tanrısal bir kökeni olduğuna dair semboller olarak kabul edilir. Popüler kültürde ise devlerin etkisi büyüktür. Filmlerden kitaplara kadar dev figürler, bilinmeyene olan ilgimizi ve doğanın gücü karşısındaki küçüklüğümüzü yansıtır. Sonuç: Devler gerçek mi yoksa bir efsane mi? Kadim devlerin sırrı, bilim, tarih ve mitoloji arasındaki ince bir dengeyi temsil eder. İnsanlık bu soruya kesin bir yanıt veremese de devlere olan ilgi hiç bitmeyecek gibi görünüyor. Çünkü devler yalnızca geçmişin değil, insan hayal gücünün de bir ürünü olabilir. Eğer bu konu